Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Apex Legends'ta botları açıp üstüne botları da çoğaltıp aim çalışacağız. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bu sondaki yerin burasına çıkmanız lazım. Silah olmayacak. Eğilip aşağı bakıyorsunuz ve sadece karakter değiştiriyorsunuz. Ve bir ses geliyor. O ses geldiği zaman anlıyorsunuz ki açıldı. Burada da bir kere daha değiştiriyoruz. Çok mantık aramayın. Aynısını yaparsanız oluyor. Botlar açıldığını gördünüz ya arkadaşlar. Şimdi botları bir kere öldürmeniz lazım. Hepsini öldürdükten sonra buraya giriyorsunuz. Bekliyorsunuz burada doğsunlar. Ve doğduktan sonra silahı atın. Geldiğinizde bunlar çoğalıyor abi. Böylece oyun içerisinde daha hızlı tepki vermeye, nişan almaya başlayabilirsiniz. Ayrıyetten başka aim programı kullanmanıza gerek kalmayabilir. Onunu sikeyim.
Ne oluyor lan? He?
Bu ne, sen örümcek adam mısın? Abi bu ne ya? O siktir oradan. Yüzüğü çıkar. Tamam. Bir kere daha ateş et. Tamam. Şimdi. Kesinlikle zor fightlara bile alışabilirsiniz diyecektim. Kayamıyorum bile ya. FPS o kadar düşük ki benim için. Az siktir be.
Bu silah niye bu kadar az vuruyor ama?
Abi! Senin anan...
Senin anan...
Aa, öleceğim şimdi vallahi.
Wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments
14 niye vuruyor bu silah ya? O zaman bir de bir wingman yapalım.
Sen gene, sen de.
Sen de siktir git.
Arkadaşlar buraya da bir Kraber vuruşu yapıp sonlandırayım. Neyse olmuş sayın artık. Bak bak.
2 8 16.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Bak sonuncuyu da güzel vurayım bari öyle. Ay.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.